Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sierra7 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar. sierra7 serimizde kulübe bölümünü başarılı bir şekilde geçmiştik ve gerçek inanılmaz bir zorluğu olmuştu. Orta zorlukta da oynayabiliyormuşuz bu arada. Ne oynarım onu şu anda orta zorlukta. Diğer bölümü açmak için bir yıldız ihtiyacımız var. Bugün arkadaşlar o yıldızı elde edebilmek için arkadaşlar ya şuradan ambar bölümünün zorunu ya da şuradan kent bölümünün ortasını oynayacağım. Yani bana göre kent bölümünün ortasını oynamak daha mantıklı geliyor. Çünkü sonuçta abi bu zor yani. Bayağı zor olabilir ama bilmiyorum. Ambar bilmiyorum. Belki ambar dediniz. Bakarız arkadaşlar ama ben o kentin ortasını oynamayı düşünüyorum. Arkadaşlar eğer videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar yine eğer bir aksilik çıkmazsa 4 tane video gelecek. Bundan sonra arkadaşlar Minecraft'ta Herobrine'e karşı Survivor yapmaya çalışacağız. Öyle bir video gelecek. Ondan sonra Desperado yine ismini unuttum. Her zamanki ilk kelimesi Desperado değil mi olsun artık öyle söyleyeyim. Geçen işte çekmiştim ya bir tane pixel art boy. Onun videosu gelecek ikinci bölümü ve onun ardından da arkadaşlar akşamüstü de akşam saatlerinde Shadow Fight 2 gelip 4 tane video olmuş olacak. Shadow Fight 2 bitecek zaten abi. Shadow Fight 2'nin artık böyle öyle bir haftası iki haftası falan kaldı. Bayağı az kaldı. 2 haftaya kalmaz belki bitmesi falan diye gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama yine de. Bu arada Destar'ın işte o oyunun yani çekmiştim ya, oyuna pek ilgi gelmemiş yani, pek şu an en son baktığımda 72 görüntülemeydi. Şu an kaç bilmiyorum ama yine de arkadaşlar ben oyunu çekeceğim yani ilgi gelmese bile ben o oyunu bitireceğim abi, çünkü bayağı hoşuma giden bu oyun. Ve arkadaşlar isterseniz kent bölümünün orta zorluğuna girelim. Onun dışında hayatta kalmaya falan da oynarız inşallah. Ve evet burada Bedgar'ı mı ele geçiriyorduk? Öyle bir şeydi herhalde, tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ve müzik falan demiyor. Aa, evet abi, burada Bedgar'ı ele geçiriyorduk abi. Bu patronlarla sonradan biz bu iş yapıyoruz soldaki o kirpi kafadan, diken kafadan ama. Oo, şimdi bakalım bu neydi lan bu? Bir dakika la. Arkadaşlar bu bölümü hatırlıyor musunuz siz? Ben böyle bir bölümü hatırlamıyorum abi. Allah Allah, ben böyle bir bölüm harbiden hatırlamıyorum. Tır var solda. Bir dakika lan, biz bu bölümü oynamış mıydık biz böyle? Ama oynamıştık değil mi sanki ya? Arkadaşlar şimdi yapılması gereken şey şu. Abi. Şişe var. Şişeyi ilk bir vuracağız, tamam mı? Bak. Arkadaşlar şişe, o şişe vurulacak yani. O şişe bir vurulacak yani. Tamamdır. Bu dakika bu ne lan? Keskin nişancı atlamak için mi? Allah Allah. Arkadaşlar tamam, bunu yaptıktan sonra abi. Kamera bunu görür mü abi? Kamera bunu görmez bence. Vuruyorum. Vurdum valla. Abi soldaki gördü ya. Valla soldaki gördü la. Arkadaşlar şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Orada ortadaki adamı öldüreyim abi. Bir dakika, ortadaki adamı öldüreyim aynen.
Bak. Onu kırdım ya. Sonra kameranın hemen ortasındaki adamı öldüreceğim. Tamam mı? Sen ona boş boş bak. Bu arada arkadaşlar dün de çok güzel bir korku oyunu videosu attım. Akşama doğru Spider-Man Zero'ydu arkadaşlar attığım oyun. Bayağı güzeldi oyunda ya. Abi şuna headshot çekeyim. Sağdaki mi görecek bu sefer de? Aa yo. Sağdaki kör çünkü görmez. Aa bunu vuracağım. Üstteki kamera görürse yapacak başka bir şeyim yok. Aa bu arada şu Çernobil'deki bir tane otele çok benziyor lan. Tamam. Oo burada çok adam var daha ya. Şimdi bunu vuramayız arkadaşlar. Bunu vuramayız. Bu görür, bu görebilir. Abicim o zaman biz ne yapabiliriz ya? Burada abi bu adamı öldürmekten başka çarem yok gibi gözüküyor. Bu görür ama. Arkadaşlar deniyorum, yapacak başka bir şeyim yok ama şişe falan var mı? Abi kameralar sıkıntı yaratıyor. Kameralar vurmam gerekiyor ama kontrol noktası işte bu. Arkadaşlar tamam, biz bu saatten sonra adamları alırız, haklarız diye düşünüyorum. Abi. Bunu vuruyorum. Valla olursa da headshot'ı vurduk ama. Ha. Tamamdır arkadaşlar. Sağdakini ve soldakini vuracağız son olarak da, değil mi? Aynen öyle abi. Arkadakini var, ruhu bile duymadı. Hop. Headshot'ı koyduk vallahi abi. Çok güzel headshot'ı koyduk. Doğru. Doğru. Arkadaşlar evet, küçük bir hesap hatası yapmış olunabilir. Küçük bir hesap hatası yapmış olabiliriz ama kamerayı da öyle kırarım işte. Arkadaşlar tamam, şimdi yaptık abi. Tamam şimdi evet orada doğru, orada hani hesap edemedik. Şunun kafasına vuralım. Oğlum arkadakini ben öldürmüştüm la. Sokarım bak, yine paramı yemeye başladı şerefsiz oyun ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kamerayı kırmış şekilde gözüküyor, tamam. Tamam şimdi yapacağız. Tamamdır. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Sakin olun. Kamerayı yalnız bir kere kırmışım yani. Onu hani bir kere tekrardan onu kırmak için bana onu vur demiyor. Headshot'ı koyduk mu artık bu saatten sonra bu oyun bende oğlum. Hadi bakayım seni de şöyle omzundan vurayım o zaman. Tamamdır, güzel. Bitti. Bitti oğlum, bitti bitti. Ne yapma? Aa, bir dakika, buradaki adam öldürmemiş miydim ben? İnşallah kamera sıkıntı yapmaz. Öldürdüm abi. Aa doğru, burada zaten mecbur bunu çekiyorlardı değil mi? Hata yapmadık arkadaşlar. Doğru doğru. Doğru. Kahretsin, düşman bizi fark etti. Tek atışa vurma şansımdı. Şansım bu. Sıradan şeyle uçtu. Tamam abi, buraları zaten izlemeyecek, minibüsü gönderiyorum. Binmeye hazır ol. Minibüsle gidiyoruz lan. Arkadaşlar müzik olsun, ambiyansı boş ver. Aa bu görev çok zorlu lan. Abi bunu almamız gerekiyor. Kaptır alayım ve bunu kolunu kıracağız. Arkadaşlar yalnız bu görev inanılmaz sıkıntı ya. Ana şarjörlerden şunu alayım ya. Yok abi o çünkü bu görev hatırladım şimdi. Minibüse gidiyorduk ve anamızı affedersiniz ama Dakika bir gol bir değil mi lan? Bu dakika bir gol bir değil mi? Yok yok, bir dakika bir dakika bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir savaşı bir durdursanız, adam öldü. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Bunların ben kafasına tüküreyim mi? Ya arkadaşlar bak, inanır mısınız bilmiyorum abi. Tamam. Aa bu sefer şey gelmedi. Tamam. Aa yo, adam varmış yine lan, attı. Reyne'yi görmedim. Gel sen de. Arkadaşlar devam edelim. Biz burayı bence... Uuu, headshot yedi. Sen de headshot yiyeceksin oğlum. Çık oradan. Headshot yemedi arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Tamam. Hayır, ölmek istemiyorum arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Ölmek, ölmek, ölmek kötüdür. Ölmek, ölmek bize yakışmaz. Ölmek. Ölmemek. İşte bu. Ölsen de. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, ağzını kırdım ya. Ne yapıyorsun? Yere atlayınca ne oluyor abi? Çık oradan, kafa vuracağım. Evet. Oba. Arkadaşlar bunun da kafasını uçurduk. Tamam. Abi bu ne şimdi? Allah belanı versin. Tamam, bunu hatırlıyorum abi. Evet şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Kolay bir şekilde. Şimdi altta bu arada Türkçe yazmıyor. Yapacak başka bir şey yok. Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar tek seferde burayı da yaptık ve abi ay cover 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 cover. Tamam arkadaşlar bunları da hallettik. Çok güzel. Kamyonetin arkasında o zibidiyi de hallettik abi. Kır kapıyı geç. Ay adamı vuruyordu var ya, onu fark etmedim bir an. Oğlum seni öldüreceğim, dur. Geber lan, geber artık be. Headshot'ı koyamadık abi. Son dakikada koyduk. Sana koydum ama headshot'ı. Sana headshot koysam da bir şey olmayacağını bildiğim için sana headshot koymaya gerek yok. Şöyle böyle animasyon yapıyorum ben de. Böyle giderken animasyon yapıyorum mal mal. Tamam bunları da hallettik. Ay sağlık eşyasını basacağız, yapacak bir şey yok. Abi. Lan silahı niye bu kadar yerde tuttun sen ya? Neyse çeyrek canımız gitti, lanet olsun. Tamam sen de öldün. Arkadaşlar bu görev yalnız bir şey söyleyeyim. Ana şarjörü alınca çok rahat oldu ya. Tamam. Yalnız mermimiz bitmesinden çok korkuyorum. Yani ana şarjörler yine bayağı bizi tuttu. Çok şarjör yedik orada be. Tamam. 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 Abi hayır hayır, tamam değil, tamam değil, tamam tamam tamam, şimdi tamam. Arkadaşlar Allah'tan şarjör değiştirirken vuramıyorlar, senin ağzına vuracağım şimdi o Batcat. Senin ananı öl lan, geber köpek köpek, senin ağzına vuracağım seni şerefsiz köpek. Seni şerefsiz.
Şerefsiz, öldüreceğim seni. Seni geberteceğim. Kolunu koparacağım senin. Ağzını kırdım. Ne oldu? Öyle kolun kırıldı işte şerefsiz köpek. Gözüne soktu mu? Ne oldu lan? Drone görüntüsü acı verici görünüyordu. Ağlayışını duymuş olmalısın. Oo, drone görüntüsü acı verici. O kadar bize çok sesi gelmedi ama hala burasıyla aynı BOK'den listedeyim. Arkadaşlar var ya oğlum var ya bir rahatlama gelmiş var ya bana. Üf. Arkadaşlar şimdi tabii bu görev, bu bölümde görev oynamayacağım abi. Bu görevde ekstra şeyler yapmak istiyorum. Yalnız neden öldürmeler 69'a 70, bana biri bunu söylesin abi. Neden? Neden olamaz böyle bir şey? Olamaz böyle bir şey. 70 oldu. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten artık paraya veya XP'ye ihtiyacımız olabilir sadece bölümlere geçmek için. XP'ye ihtiyacımız oluyor arkadaşlar ama abi olay şu. Bu arada buna nişangah gelmişti abicim. En son buna nişangah <clears throat> gelmişti. Bir dakika. Ustalık seviyesini aldık abi. Buna da nişangah geldi mi? Ha, susturucu geldi buna galiba. Arkadaşlar buna ya susturucu geldi ya da ateş gizliliği mi ne? Ateş namlu gizliliği mi ne? Ne şeysi yat bölümü açıldı. Yaşasın. Abi bir dakika. Tabii şunu şuradan ayarlayalım. Arkadaşlar bizim ana silahta bir dürbün olayı var mıydı acaba? Geliştir diyelim. Oo bebeğim benim. Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Silah upgrade'e falan da artıyor ha. Vallahi arkadaşlar 3800 paraya bence değer mi? Şimdi diğer silahımıza bakalım abi. O zaman bir dakika, bunlar değil lan. Bunlar yedek silahlara geçmemiz lazım o zaman abicim. Geliştir dediğimde aa premium gerekiyor. Arkadaşlar o zaman biz diğer silahı direkt upgrade edelim abi. Gel bakalım bebeğim. Ana silah geliştir. Aldım gitti. Param gidiyor. Paracıklar. Allah'ım 2000 altın altı üstü var ya, video dışında hayvan gibi para kasmam lazım benim. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim. Çok kısa ve çok uzun video olmaya gerek yok. Hayatta kalmaya belki bakarız. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Son 3 bölümümüz kaldı arkadaşlar. Artık bu oyunu bitiriyoruz. Yatı saymazsak, daha doğrusu yatı saymazsak son 3 bölümümüz kaldı arkadaşlar. Yatı da sayarsak tabii 4 bölümümüz kaldı ama az kaldı yani arkadaşlar. Böyle garip guduk bölümler var. Yatı da bir dahaki bölümde oynayacağız. Umarım yat da çok zorlamaz. Yat da çok zorlu olacak gibi geliyor bana var. Çünkü zorlu bir göreve benziyor. Tipinden belli abi ya. Vallahi ABD yat. Boston ABD. Oo, Boston ABD'ye saldırıyoruz. Burada Kanada'ya falan saldırmıştık. Bu arada solda da nerede olduğunu söylüyor. Güney Afrika, işte Fas'ta, işte Meksika falan burada böyle yazıyor. En başta ABD'de savaşıyorduk. Biz de İrlanda. Ha burada San Diego eğitim. Şu 3. bölüm abi İrlanda. 4. bölümde Almanya'da. Burada da Almanya. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye.